Yönetmenle beraber bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Efendim, sizlere hoş geldiniz dedikten sonra yönetmenimizin hayatı hakkında birazcık sizlere bahsetmek istiyoruz ve ardından bir selamlama konuşması için sahnemize davet edeceğiz. Batman doğumlu olan Faysal Soysal, gençlik yıllarından itibaren şiire ilgi duydu. iki bin yılında şiir ve sinemayla daha yakından ilgilenmek için tıp fakültesini ikinci sınıfta bıraktı. iki bin üç yılında İstanbul Üniversitesi Eczacılık Fakültesinden mezun oldu. iki bin üç iki bin yedi yılında Tahran Sanat Üniversitesi'nde sinema yönetmenliği ve aynı yıllarda Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nde Yeni Türk Edebiyatı bölümünde yüksek lisans yaptı. Tahran'daki eğitimi sürecince, süresince uluslararası festivallerde gösterilen ve çeşitli ödüller alan dört tane kısa film çekti. Kayıp Zaman Düşleri adlı otuz beş milim formatta çektiği mezuniyet filmiyle kendi sinema diline yakın olan şiirsel sinema örneklerinden birini ortaya koydu. iki bin sekiz yılında bir bursla New York Film Akademisi'ne katılan Soysal, New York'ta üçü on altı milim, biri dijital olmak üzere dört adet kısa filme daha imza attı. iki bin ikide yayınlanan Düşe Yağmalanan Hayal Kuyusu adlı kitabından sonra iki bin on birde Bir Ölünün Defteri adlı ikinci şiir kitabını yayınladı. Sohrab Sepehri ve Lor-, Lorca'dan yaptığı tercümeleri Akdeniz'deki Çöl adlı kitapta topladı. Babek Ahmedi'nin Tarkovski Sineması kitabını bir arkadaşıyla beraber Türkçe'ye kazandırdı. iki bin dokuzdan beri üzerinde çalıştığı ve çekimlerini Türkiye ve Bosna'da yaptığı ilk uzun metrajı Üç Yol'u iki bin on üçte tamamladı. Film yurt içinde ve yurt dışında toplam on üç ödüle layık görüldü. iki bin on dörtte Şarkılar Değişti Önce adlı belgeselini ve iki bin on beş yılında Üç Yol'daki Srebrenica annesinin gerçek hikayesinin izini sürerek Srebrenica ve Prijedor kat-, katliamlarını konu alan Kayıp Zamanlar adlı, adlı belgeseli yaptı. T R T Belgesel için Srebrenica Anneleri adlı beş bölümlük belgesel dizisinin yönetmen ve yapımcılığını üstlendi. Şiir ve sinema değerlen-, değerlendirmelerini çeşitli edebiyat ve sinema dergilerinde yayınlamaya devam eden Soysal, aynı zamanda Yeryüzü Doktorları Derneği üyesi olarak sosyal sorumluluk projelerinde aktif olarak görev aldı. Yeryüzü doktorlarının gittikleri uzak coğrafyalardaki gönüllülük serüvenlerini on bölümlük Yeryüzü Hikayeleri adlı belgesel dizisiyle televizyon ekranlarına taşıdı. iki bin dokuzdan beri Uluslararası Dostluk